Bazen düşünüyorum da gözlerimin içinde yankılanıyor sessizlik. Bir bakışın ucunda kırılan umutlar gibi. İçimde kıyıya vurmayan cümleler var. Bazen düşünüyorum da bir sokak lambasının altında bekleyen çocuk gibi. Üşüyorum ama alışkın ellerim kendine sarılmayı bile unutmuş artık. Bazen düşünüyorum da şu şehir bunca gürültüsüne rağmen ne kadar da yalnız. Bir taksinin ardından bakarken içimde söylenmemiş binlerce kal var. Bazen düşünüyorum da kelimeler yetmiyor anlatmaya bazı yaraları. Sustum diyorum ama içimden akan nehir hiç susmuyor. Bazen düşünüyorum da bir çiçeğin boynunu bükmesi gibi zamanla eğiliyor insan. Büyüdükçe eksiliyor sanki içimizden bir şeyler. Bazen düşünüyorum da belki de en güzeli bu. Tam söyleyecekken içinde bir şeylerin kırılması ve ardından gelen o derin iç çekişi. Hadi neyse. Çünkü bazı duyguların sözcüğü yok. Bazı hikayeler anlatılsa eksilir. Bazı yaralar gösterilirse kanar. Ve bazı umutlar dile gelince solar.
Bazen düşünüyorum da belki de en doğru kelime hiç söylenmeyenidir. Bir bakış, bir sessizlik, bir kaçış ve sonra kendimize fısıldadığımız o tanıdık cümle. Hadi. Neyse. Şiir, Fikret Onay. Seslendiren SernilDestina.
Azerbaycan'a selamlar olsun.